Spor'dan herkese merhaba. Trabzonspor'un görüşmeler yaptığı Saul Niguez'i konuşalım istedik. Saul Niguez nasıl bir oyuncu, güncel durumu ve Trabzonspor'a nasıl bir katkı sağlar birlikte bakalım. Biz bu videoyu hazırlarken görüşmeler devam ediyordu ve anlaşmanın da yakın olduğu ifade ediliyordu. Sizler de Saul'la ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. otuz yaşındaki İspanyol oyuncu şu anda Atletico Madrid forması giyiyor. Geride bıraktığımız sezonunda Sevilla'da kiralık olarak geçirdi. Real Madrid ve Atletico Madrid altyapılarında oynadı. Yani altyapı olarak da sağlam bir oyuncudan bahsediyoruz. Hatta iki bin on dokuz yılında da Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri doksan milyon euro seviyelerine kadar da çıkmıştı. Şu ansa üç milyon euro olarak gözüküyor. Ne oldu da beş yıl içerisinde bu kadar sert bir düşüş yaşandı ve şu anki durumu konuşulması gereken konulardan. Zirve dönemi olarak iki bin on altı iki bin on dokuz ya da iki bin yirmide belki diyebiliriz. Özellikle La Liga ve Avrupa maçlarında istikrarlı performansıyla takımının önde gelen isimlerindendi. Avrupa Ligi'ni kazandılar, UEFA Süper Kupayı kazandılar, daha sonraki süreçte ligi de kazandılar. Genç yaşındayken hem defansif hem de ofansif katkıları onu Avrupa'nın en değerli orta saha oyuncularından birisi yaptı. Box to box'ı çok iyiydi. Fakat iki bin on dokuz sonrası oyun içerisinde tutarsızlıklar yaşamaya başladı. Top kayıpları, riskli paslar, temposu düşmeye başladı. Daha sonra yaşanan sistem değişiklikleriyle düzenli forma şansı bulamadı. Chelsea'ye gitti. Burada da sisteme ayak uyduramadı, lige ayak uyduramadı ve düşüş derinleşmeye başladı. Bir de mental problemler de yaşayınca toparlamak kolay olmadı. Geride bıraktığım sezon Sevilla'da ikinci yarı kendini nispeten toparladı. İlk yarıda sakatlık problemi vardı. La Liga'da toplamda yirmi dört maçta süre aldı ve on yedisine ilk on birde başladı. Maç başına ortalama altmış beş dakika sahada kaldı. Birazdan verilerini de söyleyeceğim zaten. Bu yirmi dört maçta bir gol ve altı asistle takıma katkı sağladı. Maç başına topla buluşması otuz dokuz buçuk kırka yakın. Oluşturulan büyük şans üç. Maç başına kilit pas sayısı sıfır nokta dokuz, yani maç başına attığı kilit pas sayısı bir bile değil. Gol beklentisi yüksek iki nokta seksen beş. Isı haritasına baktığımızda iki kutu arasında hala oynuyor ama bu temposu doksan dakika yetecek seviyede değil. İsabetli pas oranı yüzde seksen, maç başına top çalması iki, top kaybı ise sekiz, ikili mücadele kazanma oranı da yüzde kırk sekiz. Genel olarak baktığımızda Saul Niguez bileklerine hakim, teknik, oyun zekası yüksek, merkezde oyun kurma görevini yerine getirebilecek, pas kalitesini arttırabilecek, hem birinci bölgede hem üçüncü bölgede topu alıp arkadaşlarını görebilecek bir isim. Ayrıca tecrübe olarak da takıma katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Hala eski günlerindeki gibi ara ara driblingleri var. Bir bakıyorsun çalımlaya çalımlaya gitmiş ve golü atmış. Fakat bunu her zaman yapamıyor. Ara ara yapıyor. Zaten her zaman yapabilse, top kaybı sayısı daha düşük olsa, kilit pasları daha fazla olsa ve temposu da eskisi gibi olsa yolu kolay kolay Türkiye'ye düşmez ve piyasa değeri de bu kadar sert inmezdi. Bunların dışında çok yönlü bir oyuncu. Merkez orta saha, defansif orta saha, ön bölge, hatta oyun kurucu kanat olarak da görev yapabilir. Teknik kapasitesi ve saha görüşü buna uygun. Fatih Tekke'nin Trabzonspor'da tempolu, agresif ve önde basan bir oyun oynatmak istediğini biliyoruz. Saul buna ne kadar katkı verebilir, bu önemli. Açıkça konuşmak gerekirse bizim ligimiz tempo olarak Avrupa'nın çok gerisinde. Avrupa'da temposu olmayan, yani o düzeyde olmayan oyuncular bizim ligimizde İdeal tempo seviyesine ulaşabiliyor. Tamam, Saul Niguez için temposu düştü dedik ama kendi seviyesine göre kıyasladığımız için dedik bunu. Şu andaki performansıyla da her türlü bizim ligimizde tempoya ayak uyduracak, büyük maçlarda tecrübesiyle takıma katkı sağlayacak, çok yönlülüğüyle box to box oynayabilecek bir oyuncu. Çok agresif bir baskı yapmaz ama alan bilgisiyle doğru yerde doğru zamanda rakibini karşılar. Fakat e, sosyal medyaya baktım biraz, Sosa ve Hamşik'le kıyaslanmış. Çok farklı oyuncular. Liderlik olarak da öyle, karakter olarak da, oyun olarak da. Abilik farklı, hem oyun içerisinde hem de saha dışında liderlik daha farklı. Sosa ve Hamşik lider oyunculardı. Ben Saul'un bu kadar lider bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Her zaman korakor olacak bir oyuncu değil. Çok agresif de değil. Oyun içerisinde Hamşik bir pas atıyordu. Bütün rakip hatlar düşüyordu, hat kırıyordu. Niguez öyle bir oyuncu da değil. Pas bağlantını kuracak, saha içerisinde tecrübe katacak, ayak kalitesi katacak, skor bulabilecek bir oyuncu. Gol ve asist olarak yani. Saul Niguez'le ilgili doğal olarak iki senaryo var. Ya tecrübesiyle, kalitesiyle Trabzonspor'da kendisini bulacak, mental olarak toparlanacak ve takıma da katkı sağlayacak ya da form düşüklüğüyle bekleneni veremeyecek. Ben ilkinin olma ihtimalini diğerine göre daha yüksek görüyorum. Bunda şüphesiz ki kurulacak takım, hocanın oynatmak istediği oyun ve taraftarların da göstereceği destek çok önemli olacak diyerek videomuzu sonlandıralım. Yeni analizlerde görüşmek üzere.